Herkese günaydın. Bugün yine sabah suyuna gidiyoruz arkadaşlar. Mudanya tarafı değil, Kumyaka tarafı biraz daha. Şimdi biraz yağmurlu hava. Geceden yemlerimizi hazırladık. Oltalarımızı, her şeyimiz hazır. Poğaçamızı, suyumuzu, ayranımızı, her şeyimizi aldık. Şimdi sabah suyuna gidiyoruz. Bakalım balık var mı, yok mu, ne tutacağız, ne tutamayacağız göreceğiz. Yollardayız. Umarım çok ıslanmayız.
Şeker misin, eriyeceğim mi? Naylon balıkçı mısın?
Biraz tatlıyım ama.
Hadi lan orada.
Tatlı değil mi?
Biz gerçek balıkçıyız.
<laughs> Arkadaşlar işte bir de bu adam işe gidecek yani.
Yağmur çamur dinlemeyiz.
Balık hevesi bizim var ya.
Anlamadım.
<laughs> Anamızı aldı. Hayatımızı bitirdi. Uykularımız haram oldu. Gece işte ikide üçte yatıyoruz. iki saat üç saat uyuyup kalkıyoruz. Balığa gidiyoruz. Ama ne için? Bunların hepsi zevk ya. Sevmeyen insan bunu yapamaz. Net yapamaz ya. Para versen adam der ki yok. Hani ben bu saatte kalkıp deli miyim lan der. Hani balığa gidiyorum bir de yağmurlu hava falan. Ama işte bu da ayrı bir hastalık diyelim. Ama güzel hastalık. Herkesin böyle hastalığı olsun. Bu hastalık insanı beter etmez değil mi Emre?
Yetmez.
Etmez. Daha çok dinç tutar.
Zaten kanka balık tutmanın vücuda da çok faydası varmış. Kolesterole gerçek, yani bilimsel olarak açıklanmış.
Heh.
Kolesterole iyi geliyor, tansiyona iyi geliyor, şekere iyi gelmiyormuş bir tek. Geri kalan bütün hastalıklara iyi geliyormuş.
Daha ne olsun?
Hele bir de tuttuğunu yersen bitti. Kanser misin? Geçmiş olsun, iyileştin.
Zaten tuttuğunu ya abi omega beş.
Üç değil miydi oğlum?
üç de olur, beş de olur. Balığına göre değişir. Büyük balık alırsan beş. <laughs> İstavrit tutarsan üç. <laughs>
Tutacağız, büyük balık tutacağız şimdi.
İnşallah bakalım bugün, aynen.
Kalkan yatağı kardeşim burası. <laughs>
Bugün için ümitliyiz yine. Ümitlerimizi hiçbir zaman kaybetmedik. O balık elbet tutulacak abi. O balık elbet tutulacak. Şöyle yolu da göstereyim. Daha yeni yeni hava aydınlanıyor. Şuraya bak. Hava bayağı yağmurluydu. Şimdi yağmur biraz kesildi de. Tam size denizi çekecektim. Çalılıklar başladı ya. Bizim gideceğimiz yer ileriki tarafta olacak. Neyse Mera'ya geçelim, orada görüşürüz. Hadi bakalım. Bize rast gelsin. Evet arkadaşlar, Mera'ya geldik. <clears throat> Şu an yağmur dindi. Ama hava durumuna baktık. Bir yarım saat sonra yeniden başlayacak gibi öyle gösteriyor. Şöyle etrafı göstereyim ben size.
Atacağımız alan şu nokta. Şurayı belirledik. Şuradan böyle atacağız. Şöyle kapalı alanımız var. Buraya yağmur gelmiyor. Burada kahvemiz, çayımız, işte poğaçalarımızı falan aldık. Şurada da takımlarımızı yapıyoruz. Şöyle şimdi açacağım. Oltaları falan kuracağım. Emre'nin yaptığı mis gibi yem. Bakalım. Bu sefer midye deneyeceğiz. Sülünez deneyeceğiz. Bir de Çin kurdu. Harbi yılan oldu ha. Göster bakayım bir daha. Harbi çok iyi oldu. Balık var ya, onu lüp diye alacak götürecek şimdi. Tabii inşallah. <laughs> Oltaları kuralım atalım. Ondan sonra çekime devam ederiz. Hem biraz da bir şeyler atıştıralım. Açız. Bir kahvaltı yapalım. O zaman ne diyelim? Bize rast gelsin. Hadi bakalım. Emre sağlı mı atacaksın sollu mu?
Bak çok sağlam duba var.
Ha?
Çok sağlam duba var.
Bak bir tane duba var be.
Ben sol atacağım, yani ben böyle atacağım, sen de böyle.
Tamam. İyi takılmıyor. <laughs> Düşmüyor lan. Ağırlık altına şey yapsana. Tamam ayarlayacağım ben şimdi. Oltaları attık. Şimdi denizde oltalarımız. Güzel bir kahvaltı yapalım. Sonra ava devam diyelim değil mi arkadaşlar? Öyle yapalım. Hadi bakalım.
Ne oldu lan?
Ağzının içindekini göstereyim mi videoda?
Hayır be, saçmalama. Ya suratına gösterme, ağzının içini göstereyim. Tamam mı? Ben kadrajı ayarladım mı oğlum?
Hayır oğlum, şimdi çok iyi. Aa, Umut sana vuruyor.
Al al. Mis. Kahvelerimizi de doldurduk. Daha ne olsun Emreciğim. Yağmurlu havada, balıkta kahve keyfi.
Kesinlikle. Bak yağmur deyince yağmurumu özledim ya.
<laughs> Bizim yağmurumuz yok kardeşim. Artık insanlar alıştı sanırım ya. Çay kaşığı bulamadık ya. Var da Emre bulamadı yani. Yerdeymiş.
Bu, bu, bu eski usul mü?
E- eski usul. Eski usul abi. Eskiden çay kaşığı mı varmış?
Evet arkadaşlar, homojenize yaptıktan sonra içecek şimdi.
Aynen öyle. Şöyle bak, güzelce kahve erittik. Bak şimdi bunu da altına koy. Elin yanmaz.
Sen bir mucitsin.
Hemen tadım testi. Hmm. Perfect. Abi. Re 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 reklam değildir.
Termos tanıtımı yapmayalım lütfen, reklama girer.
Reklam değildir abi. Bir kahvelerimizi içelim.
sekiz love it.
sekiz abi.
Look form. sekiz love. Look form.
İnşallah ileride bize sponsor olacak bakalım. <laughs> Henüz bir vuruş yok ya. Birkaç cümlem olacak. Yorumlarda mera belirttiğim için bana laf yaptınız, laf söylediniz. Yani herkes gelsin, herkes tutsun diye ben şey yaptım. Ama bundan sonra mera falan söylemeyeceğim. Geleceğim, tutacağım balığımı. Videomu atacağım, o kadar. Ben merayı söyledikçe iyi olayım derken kötü oldum. Bundan sonra mera falan söylemeyeceğim arkadaşlar.
Zaten <laughs> şey balık yok buralarda.
<laughs>
<laughs> Hani kışın balık zor abi. Kışın balık zor. Kim ne derse desin. Yani burası Bursa. Bursa'da abi Gemlik tarafında işte varsa biraz var. O kadar. Ama yok yani balık tutmak gerçekten zor. Teknemiz falan olsa açılsak okey. Ama balıklar uzakta. Kıyıdan balık kışın zor. Biz yine deniyoruz, elimizden geleni yapıyoruz. Biz bu işi sevdiğimiz için yapıyoruz yani. İlla balık tutalım, illa balık gelsin, balık yiyelim. Amacımız yemek falan değil. Amacımız sadece kafa dağıtmak. İşte efendime söyleyeyim, deniz havası almak. Biz bunları sevdiğimiz için zaten bu işi seven neden sevdiğini de biliyor, neden yaptığını da biliyor. O yüzden sevenler beni anlıyordur. Bu arada teşekkür ediyorum anlayanlar için de.
Anlamayanlara bir şey diyor musun?
Anlamayanlar ee, şöyle söyleyeyim.
Çok da umurundaydı.
Anlamayanlar zaten balıkçı değildir abi.
İnce yaptım bunu.
Anlamayan balıkçı değildir. Anlayan balıkçıdır. Balıkçılar benim halimden anlıyor.
Birader linç yiyeceksin, haberin olsun.
Niye?
Böyle.
Linç yiyecek ne var ki? Ne dedim ben sanki? Kapatalım Emre'ciğim. Kahve içmeye devam edelim. Şimdi diğer oltaya da karides taktım. Sülnes taktım. Bunu da diğer tarafa sallayacağım. Bakalım. Diğer oltamızı da attık. Birer kahve daha içelim bakalım. Nasip de varsa gelir. Balık işi nasip işi değil mi Emre'ciğim?
Kesinlikle nasibinde yoksa
Nasibinde yoksa istediğin kadar zorla abi, yok. Gelme.
mesele zevk alabilmek.
Kesinlikle. Gelen bir iki tane balıkla kimse zaten karnını doyurmuyor. Önemli olan o zevki alabilmek.
Kesinlikle.
Hadi bakalım, inşallah yapar bir şeyler herhalde.
Çek onu, çek çek.
Yok. İspar da olabilir.
Ya deminden beri vuruyor da.
Nasıl ispar lan?
Var mı?
Oğlum bu nasıl ispar?
O ne?
Sağlam mı geliyor?
Vallahi zorluyor gibi.
Abi çok ağır.
Allah Allah.
Umut kamera yapsa.
Kamera açık ya. Ne geliyor?
Ya bilmiyorum da.
Bakayım.
Oltayı zor tutuyor şu anda. Kafa vurdu lan.
Hadi bakalım. Gel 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 gel. Çok zorlama oğlum. Aha. O ne lan? Vatoz mu o?
Yoruldum ya. Ne bu?
Ne o?
Ananı sikeyim. Gördün mü nereden gittiğini abi?
Kaç, kaçırdın ya.
Gördün değil mi abi?
Tamam bu hemen.
Oğlum çok acele ettin ama ya. Yavaş yavaş çeksene. Hayvan buraya kadar gelmiş, tasmalıyorsun hayvanı.
Burada geri çok var.
Kanka Kur'an çarpsın kolum ağrıdı.
Ya ağırdı da beklet o zaman. Yemin ederim hayvanı tasmaladığın için kaçtı hayvan. Lan gözümüzün önünden hayvanı kaçırdı ya. <laughs> Allah'ım ya. Bu sefer aldık. Bu sefer çok güzel bir vuruş aldık. Hadi bakalım.
Umut büyük bir şey geliyor.
Emre yavaş yavaş çek. Tasmalama bak, tasmalama. Düz çek.
Umut kafa atıyor.
Valla. Bayağı büyük bir şey geliyor dedi.
Umut.
Kankam çek çek çek. Ucunu çok güzel hareket ettiriyor bak. Tamam. Tasmalama. Düz çek.
Oğlum bu ne Umut?
Tamam çek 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 çek. Ne abi o ya?
Abi bilmiyorum.
Ne aldık ama onu? Oha oha oha, yavaş çek. Yavaş çek. Abi çok güzel. O o o Vatoz ya.
Orboz mu lan bu? Ananı sikeyim lan ya.
Ulan Vatoz geldi gele gele. Abi en istenmedik şey geldi. Şuraya bak. Tipe bak. <laughs> Ulan be. Neyse. Emre bunu yersin be. Vatoz yeniyor. <laughs> Sırata bak.
O zehirli.
Zehirli oğlum, dikenine bak. Neyse. Fena yutmuş ama ha.
Bakayım zehirli mi?
Fena yutmuş.
Umut.
Yo dikeni yok lan bunun. Bu dikensiz herhalde. Aynen.
Kanka bu dikensiz evet.
Aynen. Neyse bunu şimdi suya iade edeceğiz çıkartıp.
Yo.
Heh. Tamam.
Karides.
Karidese zıplamış.
Evet arkadaşlar.
Botozu şimdi geri iade ediyoruz suya. Hadi bakalım. Sen git.
Kanka rövaşata mı voley mi?
<laughs> Hayır, dümdüz.
Yarım rövaşata.
Ha, oğlum.
Yarım rövaşata gider mi?
Ha, hayır.
Hadi be oğlum.
Ya Emre.
Kıyıdan vereceğim gel.
Emre. Hay.
Kıyıdan vereceğim gel.
Yerden sal.
Linçleyecekler sonra.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
Şimdi o gidecek. Şu an şok etkisinde. Ona birkaç taş atınca o düzelecek.
Yok yok, taş maş atma, düzelecek kendisi.
Bekle bak şimdi izle. Şu an gitmiyor değil mi?
Hayır.
Bana güven. Heh.
Yo yo, gidiyor gidiyor. Düzeldi bak.
Tamam.
Heh.
Hadi bakalım. Koş.
Hadi git.
Tamam arkadaşlar gitti.
Tamam, düzeldi o.
Gitti. Yattı bile. Yattı bile.
Oha, direkt, direkt kuma yattı.
Kuma saklandı. Oha hiç gözükmüyor bile.
Harbiden ha. Neyse, tamamdır.
Ya. Bunları kamera arkası yap ha.
Evet abi. Ha?
Bunları kamera arkası yap.
<laughs> Aynen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kıyıya kadar büyük bir balık çektik, kaçırdık. Nasip değilmiş. Bir tane vatoz aldık, onu da denize saldık. Zaten zaman sıkıntımız vardı. Çok fazla duramayacağımız için video buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız, görüşlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.